Merhabalar, malumath kanalındasınız. Ben Veli Alper Döndaş. on birinci sınıf analitik geometri konusuyla devam ediyoruz. Neredeyiz? Bir noktası ve eğimi bilinen doğru denklemi. Artık doğru denklemlerindeyiz arkadaşlar. Eğimi yaptık. Eğim bize doğrunun denklemini bulmada önemli bir avantaj sağlayacak. Devamında işte eksenleri kestiği noktaları bilinen doğru denklemi vesaire vesaire diye ilerleyeceğiz. Doğru denklemleri üzerinden gideceğiz. Şimdi doğru denklemi ne demek? Şimdi hatırlarsanız doğrunun tanımını ta böyle ilkokulda falan yaptığımızda demiştik ki sonsuz noktalar kümesi. Güzel. Şimdi analitik düzlem üzerindeyim. Analitik düzlem üzerinde ben bir sonsuz noktalar kümesi tanımlıyorum. Sonsuz noktalar kümesi şu, yani D doğrusu. Bu D doğrusunun arkadaşlar noktalarının belli değerleri var değil mi? Atıyorum mesela şu nokta işte e, diyelim ki böyle yediye üç noktası olsun. Ama işte şu noktada işte e, ne olsun? Eksi bire bir olsun. Eksi bire bir böyle bir nokta olsun. Şimdi doğru denklemi bana şunu veriyor. Bu sonsuz noktalar var ya, bu noktaların sağladığı bir cebirsel ifade yaratıyorum. Bir eşitlik yaratıyorum. İki e, bilinmeyenle, iki tane değişkenle bir eşitlik yaratıyorum. X'ler ve Y'lerden oluşan. Şimdi iki değişkenli diyorum ama niye öyle diyorum? Çünkü bakın bu noktaların bir X bileşeni var, bir Y bileşeni var. Ona uygun bir ifade yaratıyorum. O elde ettiğim ifadenin öyle bir özelliği var ki o ifadeyi arkadaşlar bu noktalar üzerindeki herhangi şey, bu doğru üzerindeki herhangi bir nokta o ifadeyi sağlıyor. Yani x'leri x yerine, y'leri y yerine yazdığımda denklemi sağlıyorum. Peki bunun avantajı ne? Bu bana ne kazandırıyor? Bu bana arkadaşlar işte noktaların geometrik yer denklemi diye bir şey yapmıştık ya, geometrik yeri diye. İşte orada bana noktaların hangi denklemi sağladığını, hangi cebirsel özelliğe sahip olduğunu gösteriyor. Şimdi bakalım tanımımıza ne diyor bana? Bir noktası ve eğimi bilinen doğru denklemi diyor değil mi? Aslında burada bir şey daha var. Biz arkadaşlar bir doğrunun denklemini bulmak için iki, e, iki ifadeye sahip olmamız gerekiyor. Bunlardan şöyle olabilir. Ya iki noktayı bileceğim ya da bir nokta ve eğim bileceğim. Şimdi iki noktayı bilirsem eğimi bulabilirim. Çünkü iki nokta verilmişse bana ben oradan tanjant alfa yapıp eğimi bulabiliyordum. Ee, bir nokta ve eğimi biliniyorsa da e zaten bir nokta biliniyor. Eğimi bulmak için eğimi de iki noktadan bulabiliyordum. O şekilde denklemi bulabiliyorum. İki bilgi lazım. Tekrardan söyleyeyim. Karıştırdım mı tam emin değilim. Bir nokta ve eğim bilinebilir veya iki nokta bilinebilir. Bu ikisiyle denklem bulurum. Şimdi diyor ki bana bir doğru verilmiş olsun. Ben burada A noktasının koordinatlarını bileyim x bir y bir diye. B noktasının koordinatlarını bilmiyorum. B doğru üzerindeki herhangi bir nokta x y diye verilmiş. Herhangi noktayı x y diye gösteriyorduk. Geometrik yer denkleminde de yapmıştım bunu. M eğim, eğimi şöyle buluyoruz değil mi? Y eksi y bir, y'lerin farkı bölü x'lerin farkı değil mi? Tanjant alfaydı. Doğru mu? Bakın şurada bir alfa açısı var. Şöyle şurada bir alfa açısı var. Bu alfa açısının tanjantı ne demekti? Karşı bölü komşu. Karşı ne demek? Y eksi y bir.
Komşu ne demek? X eksi x bir. Bunu dağıtırsam y eksi y bir ile biri çarparsam y eksi y bir, m ile x eksi biri çarparsam da m çarpı x eksi x bir. Yani bu benim neyim? Doğru denklemim. Burada y bir ve x bir bildiğim değerler işte üç, beş, iki, eksi iki, eksi yedi gibi değerler. Ama buradan ben y'li ve x'li bir genel ifadeye ulaşıyorum. Şimdi ne diyor bana? Doğrunun sonsuz noktalar küme olduğunu biliyorum. Evet, bunu söyledik zaten. Doğru denklemi demek bir doğru üzerindeki tüm noktaları ifade eden bir eşitlik demektir. İşte o eşitliğe sen o doğru üzerindeki noktaları yazdığın zaman eşitlik sağlanır. Gelelim buraya. Noktalarından geçen doğrunun denklemi nedir diyor. Şimdi bir noktası ve eğimi bilinen doğru denklemi verdi ama bana iki nokta verdi. Ne yapacağım? Hemen şunu yapacağım. Bak şimdi. Formüle uygulamak için ne yapacağım? Eğimi bulacağım. Eğim ne demek? Y iki eksi y bir eksi altı eksi altı. Bakın eksi altıdan altı çıkardım. bir eksi eksi iki. bir eksi eksi iki. Yukarısı ne yaptı? Eksi on iki. Aşağısı ne yaptı? üç. Eksi on iki bölü üç ne yaptı? Eksi dört. Neydi formülüm? Y eksi y bir eşittir m çarpı x eksi x bir. Yani y eksi y bir altı eşittir m çarpı x artı iki mi oldu? Niye x artı iki oldu? Çünkü eksi iki. Önünde de bir eksi var. Ne oldu? Artı iki oldu. Doğrunun denklemi ne yaptı o zaman? Y eşittir eksi dört x. Bununla bunu çarptım. Eksi sekiz, eksi altı karşıya artı altı diye geçti. Eksi dört x, eksi iki. Bir ifade daha söyleyelim. Bakın bir şey dikkatinizi çekiyor mu? Y yalnız bırakıldı. X'in önündeki katsayı neyi veriyor bana? Doğrunun eğimini veriyor. Veya bunu şöyle de yazabiliriz arkadaşlar. dört x artı y artı iki eşittir sıfır formatında da yazabiliriz. Doğrunun iki tane yazım yöntemi var. Bir tanesi y eşittir mx artı n. Bakın m hep eğimdi. Y'yi yalnız bıraktığınızda x'in önündeki katsayı eğim. Yalnız dikkat edin, y'yi yalnız bıraktığınızda y'nin önünde üç, beş, yedi bilmem ne bir şeyler varken x'in önündeki katsayı eğimi vermez. Y yalnız kalacak. O zaman x'in katsayısı eğimdir. Veya, veya ax artı by artı c eşittir sıfır formatında verilebilir arkadaşlar. Geldim buraya. D doğrusunun denklemi nedir? Bakın bir A noktasını vermiş eksi ikiye sıfır. D doğrusunda bir de şu açının otuz olduğunu vermiş. O açı bize eğimi buldurur mu? Vallahi buldurur. Bak burası otuz derece ise şurası doksan. E bura altmış oldu mu? Hı hı. O zaman bu vatandaşın eğimi tan altmıştan tan altmış neydi? Kök üç. E iş bitti. Soru bitti vallahi. Neydi formül? Y eksi y bir eşittir m çarpı x eksi x bir. Yani, yani y eksi sıfır. Neden y'm çünkü sıfır. Kök üç çarpı x artı iki. Hı hı. Bu da ne yaptı? Bu da ne yaptı? Y eşittir kök üç x artı iki kök üç yaptı. Hadi bakalım.
Geldim buraya. Eksenleri kestiği noktaları bilinen doğru denklemi. Şimdi bunu daha önceden sekizinci sınıflarda falan veriyorduk. dokuzda da geçiyordu, bir şeyler geçiyordu bununla ilgili de. Şimdi biraz böyle geri planda kaldı ama şu var. X'i A'ya sıfır noktasına, Y'yi de sıfıra B noktasına kesiyorsa doğrunun denklemi direkt X bölü A artı Y bölü B eşittir bir formatında veriliyor. Şimdi bu ne alaka? Hocam bu nereden çıktı şimdi? Bak şimdi. Şöyle ilerleyelim. Bunun böyle çıkartılışını yapalım mı? Gerek var mı? Yapalım ya. Şu açı alfa. Tan alfa neye eşit? Tan alfa neye eşit? Bunu yüz seksene tamamlayan açının tanjantının eksilisine. yüz seksene tamamlayan açı burada. B bölü A. O zaman bunun tanjantı eksi B bölü A mı? Hı hı. Doğrunun geçtiği noktalardan biri bunu kullanırsın. İşi bitirsin. Yok ya uzatmayacağım. Vallahi yapmayacağım. Hiç içimden gelmedi yani. Doğrunun geçtiği noktalardan birini kullan. Eğimi kullan. İşi bitir. Hı hı. Geldim buraya. Doğrusunun koordinat eksenleriyle arasında kalan bölgenin alanı sekiz birim kare olduğuna göre A kaç olabilir? Hmm. Şimdi bak şu ortayı bir sileyim biraz. Doğrusunun koordinat eksenleriyle arasında kalan bölgenin alanı. Hı hı. Şimdi bak. Şöyle yapalım mı? Evet, kayıt devam ediyor. Arada bir bakıyoruz. Şimdi bak. X bölü A, onun nereden geçtiğini bilmiyorum ama Y bölü dört olduğuna göre bu dörtten geçecek değil mi? Yani ya böyle bir doğrudur bu ya da böyle bir doğrudur. İki türlü bir doğru olabilir. Alan sekiz birim kare ise, alan sekiz birim kare ise, aa çok güzel, çok nefis oldu bak şimdi. Burası orijin. Şu alan, şu siyah bölgenin alanı sekiz birim kare ise şu vatandaş da ne olmalı? dört olmalı değil mi? Çünkü şu dik üçgenin alanı dört çarpı dördün yarısı sekiz. Veya şu mor bölgenin alanının sekiz olması için burası eksi dört olmalı. A kaç olabilir? Ya eksi dörttür ya da artı dörttür arkadaşlar. A değerimiz. Bakalım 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 bakalım. Hı hı. Eksi iki bölü yedi. Ha o eski sorudan. Tamam. Tamam. Evet. Şimdi gelelim orijinden geçen doğrunun denklemine. Hadi bakalım. Doğru denklemlerine devam ediyorum. Ne yapacağım? Orijinden geçen doğru denklemi yapacağım. Eksenlere paralel olan doğruların denklemi yapacağım. Kısa geçeceğiz hemen hızlı hızlı. O noktasından geçen, orijinden geçen yani ve eğimi M olan doğrular. Şimdi nasıl olacak? Bir noktası ve eğimi bilinen doğru denklemini kullanıyorum. Y eksi sıfır. Geçtiği noktayı biliyorum. Hangi nokta o? sıfır. Y eksi sıfır eşittir M çarpı x eksi sıfır. E sıfırların bir önemi yok. Y eksi sıfır y yapar.
M çarpı x eksi sıfır x yapar. O zaman mx formundadır. Y eşittir mx formundaki denklemler. Hemen bakalım örneğimize. Eğimi üç bölü beş olan ve orijinden geçen doğrunun denklemi nedir? Y eşittir üç bölü beş x'tir arkadaşlar. Varsayalım ki seçenekte bunu göremediniz. Ne yapacaksınız? Her iki tarafı beş ile çarp. beş y eşittir üç x. Bu tarafa yolla veya bu tarafa yolla. üç x eksi beş y eşittir sıfır formunda da olabilir. Ee, doğrumuz. Geldim buraya. Orijinden geçen ve eğimi bir olan y eşittir x doğrusuna birinci açıortay doğrusu denir. Arkadaşlar dikkat ederseniz orijinden geçiyorsa ve eğimi bir ise bakın şöyle kırk beş diye böler. Buna ben birinci açıortay doğrusu diyorum. Şu doğru da arkadaşlar, şu doğru da yine bu da kırk beş kırk beş diye bölüyor ama bakın pozitif yönde yaptığı açı yüz otuz beş derece. yüz otuz beş derecenin tanjantı da eksi bir olduğu için eğimi eksi bir. Bu doğruya da arkadaşlar y eşittir eksi x doğrusuna da ikinci açıortay doğrusu diyoruz. Bazen karşınıza çıkar diye verdik. Geldim buraya, eksenlere paralel olan doğruların denklemi. Doğru denkleminin özelliği neydi? Doğru denklem verildiğinde bize doğrunun üzerindeki tüm noktaları sağlayan bir eşitlikti değil mi? Doğru denklemi doğrunun üzerindeki tüm noktaların sağladığı bir eşitlik. Öyle mi dedim az önce? Farklı söyledim bak. Şimdi gelelim buraya. A B noktasından geçen ve x eksenine paralel olan doğrunun denklemi y eşittir B'dir. Bak şimdi. Şu doğruya bak. Şu doğruya bak. Sadece bu doğrunun bir özelliği var. Nedir? Bu doğru üzerindeki tüm noktaların ordinatları B'ye eşittir. Dikkat et bak. Tüm noktaların ordinatları B'ye eşittir. Bak buradan da bir nokta alsam. Yani şu noktada alsam, şu noktayı da alsam, şu noktayı da alsam. Bunların ortak bir tek özelliği var. O da ordinatları B. O yüzden bunu nasıl gösteriyorum? Y eşittir B noktası doğrusu olarak gösteriyorum. Özür dilerim. Diğer taraftan bu doğru üzerinde alacağım tüm noktaların özelliğine bunların da apsisleri A değil mi? Bakın apsisleri A, ordinatları bunların farklı. Bu sefer ordinatları değişiyor. Peki ne diyorum o zaman? A A B noktasından geçen y eksenine paralel olan, y eksenine paralel olan doğrunun adı x eşittir A. A A B'den geçen ve x eksenine paralel olan doğrunun adı da y eşittir B doğrusu. Hemen buraya geldim. Y eksenine dik olan doğrunun denklemi nedir? Y eksenine dikse, şimdi y'ye dikse x'e paralel olmak zorunda. X'e paralel olduğu için de y eşittir üç doğrusudur değil mi? Bak y eşittir üç doğrusu görüyor musun? Bak ya da şöyle verelim hemen bir tane yazalım ya ne olacak? Eksi beşe üç bak şurada buradan geçiyor. Kime dik? Y eksenine dik. Yani şöyle bir doğru. Hı hı. Ne oldu o zaman? Bak y eşittir üç. Böyle bir doğrunun özelliği ne? Hepsinin bunun üzerindeki tüm noktaların ordinatları üçe eşit. Hadi devam edelim. Şimdi geldik denklemi verilen doğruyu çizmeye. Az önce Grafik verildiğinde doğru denklemine gidiyorduk ya da ne yapılıyordu? Nokta verildiğinde doğrunun denklemini buluyorduk. Şimdi de ne yapıyorum? Artık denklem veriliyor, bunu çiziyorum. Bunu çizince de bir takım sonuçlara ulaşıyorum. Nedir mesela? Alanı soruyor mesela. Doğrusunun eksenlerle, eksenlerle oluşturduğu bölgenin alanı ve üç tane doğru vermiş. Bu doğruların kesişiminden elde edilen alanı soruyor mesela. Şimdi bunun için benim doğruları çizebilmem lazım. Yani denklemlere bakıp doğruların grafiklerini oluşturabilmem lazım. Nasıl yapacağım? Şimdi buradaki taktiğimiz şu. bir. Doğrunun grafiğini çizmek için doğrunun üzerindeki herhangi iki noktayı bulmak yeterli olacak. Niye? Çünkü uzayda iki noktadan bir ve yalnız bir doğru geçer değil mi? Eğer ben bu iki noktayı biliyorsam örneğin buradan geçecek doğru tektir. Dolayısıyla ben bir doğru üzerindeki iki farklı noktayı bulmalıyım. Bir noktayı bulursam yetmez. Ya bir nokta eğim ya da iki nokta bularak ilerlemeliyim. Bu bir. Peki noktaları nereden bulayım? Noktalar içinde diyorum. Noktalar içinde doğrunun eksenleri kestiği noktaları kullanmak daha iyi olur. Neden? Şimdi bak şöyle bir doğrum var. Şöyle bir doğrum var. Eksenleri kestiği nokta biri burada, biri burada. Şimdi şu noktanın özelliği ne? Burada y'si sıfır, a'ya sıfır, b noktası da sıfıra b. Ha, yani ne yaparım? Doğrunun x eksenini kestiği noktayı bulmak için y'sine sıfır yazarım, x'ini bulurum. Doğrunun y eksenini kestiği noktayı bulmak için de x'ine sıfır yazarım, y'sini bulurum. Şimdi ne diyor buradan devamında? Bunun için x yerine sıfır yazarak doğrunun y eksenini kestiği noktalar bulunur. Aynı burada söylediğimiz dava. Y yerine sıfır yazarak da doğrunun x eksenini kestiği noktayı buluyorum. Bulunan noktaları ne yapıyorum? Birleştiriyorum ve doğrumu çiziyorum. Gelelim örneğime. Şimdi hemen siz bakın isterseniz bir. Sonrasında beraber çözelim. Ben başlıyorum çözmeye. Şimdi x'e sıfır vererek doğrunun y eksenini kestiği noktayı bulacağım. Denklemde x yerine sıfır yaz. iki çarpı sıfır eksi beş y artı on eşittir sıfır. Buradan beş y eşittir on. Buradan da y eşittir iki mi gelir? Hı hı. O zaman doğrunun x eksenini, e, y eksenini kestiği nokta sıfıra ikidir. Değil mi? X'e sıfır vererek, ben önden yanlış söylemedim umarım ya. X'e sıfır vererek doğrunun y eksenini kestiği noktayı buluruz. Y'ye sıfır vererek doğrunun x eksenini kestiği noktayı bulalım. iki x eksi beş çarpı sıfır artı on eşittir sıfır. Buradan da iki x eşittir eksi on. Buradan da x eşittir eksi beş gelir. Doğrunun, doğrunun x eksenini kestiği noktada eksi beşe sıfır olur. Hemen grafiğimizi çizelim. Eksi beşe sıfır şurada.
Burada sıfıra iki burada. Şunları birleştirdiğimizde D doğrusu x ekseni, y ekseni, orijin. Bana diyor ki doğrusunun eksenlerle oluşturduğu bölgenin alanı. Al sana doğrunun eksenlerle buluştu, oluşturduğu bölge. Bak y ekseni, x ekseni ve doğru. Burada oluşan alan şurası. Buranın alanını soruyor. Taralı alan diyorum eşittir. Taban. Bakın şurası bir dik üçgen. Taban çarpı yükseklik bölü iki. beş çarpı iki bölü ikiden ne yapıyor? beş birim kare çıkıyor. Geldim ikinci örneğime. İkinci örneğimde daha değişik bir durum var. Diyor ki x eksi iki artı on altı eşittir sıfır, y eşittir beş ve x eşittir sıfır doğruların arasında kalan bölgenin alanı kaç birim karedir? Hmm. Şimdi bak. Şu iki doğruyu çizelim ya biz. Vallahi çizelim gitsin. Bak şimdi. Y eşittir beş. bir, iki, üç, dört, beş. Bak y eşittir beş doğrusu burası değil mi? Y eşittir beş. Burası y ekseni, burası x ekseni, orijin. X eşittir sıfır doğrusu da y ekseni değil mi? Bak x'leri hep sıfır olan doğru. Bak şurası. Y ekseninin ta kendisi. Şuna diyorum ki x eşittir sıfır doğrusu. Tamam, güzel. Şimdi bir de bu vatandaş var. Bu vatandaşı da bulalım. Nasıl bulacağız onu? Şuradan şunu sileyim arkadaşlar. X yerine sıfır yazarsam, x yerine sıfır yazdığımda ne olacak bu? sıfır eksi iki y artı on altı eşittir sıfır. Buradan iki y eşittir on altı, y eşittir sekiz. İlk noktam ne oldu? sıfıra sekiz. İkinci noktaya bakalım. Y'ye sıfır verirsek ne olur? sıfır, ha, x eksi iki çarpı sıfır artı on altı eşittir sıfır. Buradan da x'i ne buldum? Eksi on altı buldum. Değil mi? Ha, eksi on altı bulamam. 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 Hı hı. Y'ye sıfır verdim. Vallahi on altı buldum. Allah Allah. X'i on altı. Ha ha. Ha, eksi on altı. Hı hı. Tamam, sorun yok. sıfıra sekiz. Eksi on altı. Yalnız bir şey diyeceğim. Ben bu soruyu yanlış yazmış olabilir miyim? Ha ha ha, on altıyı. <laughs> Gençler şu on altıyı altı yapmazsak bu iş uzuyor. Bunu altı yapalım. Şu altı olacak. Hı hı. Şu altı olacak. Buradan y'yi ne bulacağım? iki y. Buradan üç bulacağım. Ha ha. Özür diliyorum düzeltme için. Notu on altı diye yazmışız arkadaş. Şurası altı. Şu da ne olacak? X eşittir eksi altı mı? Hı hı. Tamam. Şimdi x'i eksi altı, y'si sıfır şuralardan bir yerden gelecek. sıfıra üç, bir, iki, üç şuradan geçecek. Şöyle, şöyle bir doğru. Hop. Bu hangi doğru? X eksi iki y artı altı eşittir sıfır. Şimdi bu alan nerede? Bak dikkat et. Bu alan şurası değil mi? Bak şurası değil mi bu alan? Hı hı. Şu uzunluk iki birim. Burası beşti, burası üç. beşten üçe şu mesafe iki birim.
Şunları yazmayayım. Tamam. Peki y eşittir beş için şurası kaç? Şurayı da bulmam lazım. Bak y eşittir beş için x kaç oluyor? Onu bulalım. Bu doğru da bulalım arkadaşlar. Kesiştikleri nokta. Y eşittir beş verirsem ne oluyor doğru? X eksi on artı altı eşittir sıfır. Buradan x eşittir dört mü geliyor? Hmm. Demek ki burada dörtmüş. Yani, yani şu mesafe dört, bu mesafe iki. Taralı alan ne olur? dört çarpı ikinin yarısından ne yapar? dört birim kare yapar. Tekrar şuradaki yaptığımız hata için özür dilerim, soruyu yanlış yazmışız. Bundan sonrasında da ne yapacağız? Denklemi verilen doğrunun eğimini bulacağız. Hadi bakalım. Evet, denklemi verilen doğrunun eğimini bulma ve parametrik denkleme bakalım arkadaşlar. Şimdi denklem verilen doğrunun eğimini bulmayı videonun bir yerlerinde söylemiştim. Belki bir önceki videoda, şimdi hatırlamıyorum. Yalnız demiştik ki doğrunun denklemi verildiğinde sen y'yi yalnız bıraktığında x'in önünde kalan katsayı karşı tarafta x'in önünde kalan katsayı doğrunun eğimini verir demiştik. Hemen burada bir soru vermiş bize. Bu soruya bakalım arkadaşlar. Bir uğraşın isterseniz. Demiş ki kök üç x eksi üç y artı beş eşittir sıfır ve y eşittir x doğruları arasında kalan dar açı kaç derecedir? Şimdi bu iki doğru arasında kalan açıyı bulabilmem için benim bir defa şuna ihtiyacım var. Bu doğruların eğim açıları da açıları nedir? Şimdi burada bak y yalnız bırakıldığında x'in önündeki sayı eğim olduğuna göre bunun önünde bir var. Tanjant ne zaman bir? Tanjant kırk beş bir değil mi? Demek ki demek ki bu doğrunun arkadaşlar eğim açısı kırk beş derece. Okey. O zaman ben bunun eğim açısını da bulursam bu ikisinin kesişimiyle ilgili bir şeyler söyleyebilirim. Gelin bunun eğim açısını bulalım. Y'yi yalnız bırakıyorum. Kök üç x artı beş eşittir üç y oldu mu? Oldu. Y'yi yalnız bırakmak için her bir terimi arkadaşlar üçe böldüm. O zaman doğrunun eğimi ne oldu? Bakın m ne oldu? Kök üç bölü üç. Bu neye eşit? Hangi açının tanjantına eşit? Tanjant otuz değil mi? Hmm. Şimdi gelin çizelim. Gelin bunu çizelim. Ne yapalım? Nerede silgimiz? Heh, şurada. Şimdi silgiyle burayı bir alalım arkadaşlar. Zaten daha önce söylediğimiz trivial bir bilgiyi verdi bize. Hı hı. Şimdi o zaman tan kırk beş bu mu arkadaşlar? Hah. Bu y eşittir x doğrusu. Bu vatandaş nasıl olacak? Buna sıfır versem şu negatif bir yerlerden gelecek. Şu açı kırk beş derece. O zaman bu vatandaş şöyle bir şey mi olacak? Şöyle daha dar bir açı. Şöyle değil mi? Şöyle. Heh. Ee, e, eğri oldu bu. Biraz daha düz çizelim.
Biraz daha düz çizelim. Şöyle. Hı hı. Şöyle de devam ediyor. Bak. Bu da kök üç x eksi üç y artı beş eşittir sıfır doğrusu mu oldu? Bunun eğim açısı neydi şurası? Şu açı kaç dereceydi? Burası otuz dereceydi. Bana neyi soruyor? Bu doğruların arasında kalan dar açı. Yani şu dar açıyı soruyor. Şurayı soruyor. Geniş açı deseydi, geniş açı farklı bir renk. Evet, morumuz var. Geniş açı da şu mor kısım olacaktı değil mi? Şu açıyı sorsaydı burası da geniş açı olacaktı. Kırmızı açı, kırmızı açı nasıl bulunur? Bir üçgende bakın burada bir üçgen elde ettim. İki iç açının toplamı kendilerine komşu olmayan bir dış açıyı verir. Yani otuz ile alfanın toplamı ne olacak? kırk beş olacak. Buradan alfa ne olacak? on beş derece olacak. Veya işte bu kırk beş içerisi yüz otuz beş, otuz, yüz otuz beş, yüz altmış beş buraya on beş kalacak. Parametrik denklem. Arkadaşlar parametre değişken demek bir, bir yandan da. Şimdi biz eğer denklemin, doğru denklemin içindeki x'leri ve y'leri başka bir değişkenle ifade ediyorsak böyle ifade edilen doğru denklemlere biz parametrik denklem diyoruz. Ve parametrik denklemleri bulmak gerçekten çok kolay. Zamanında ben bunlardan çok ürküyordum. Ya diyordum parametrik böyle alengirli bir isim var ya, böyle insan bir tırsıyor. Tıpkı logaritmada falan da olduğu gibi. Böyle bir insan çekiniyor yani ki bu falan diyorsun. Ama sonra yani biraz baktım mı gerçekten kolay bir şeymiş gibi görünüyor ve kolay bir şey çıkıyor. Gerçekten de öyleymiş gibi bir şeymiş gibi değil de öyle olduğunu görüyorsun. Evet. Şimdi geldim buraya. Diyor ki bana doğru denklemindeki x, y değişkenlerini bir başka değişkenle ifade ettiğimizde ha oluşan denklemlere parametrik denklem denir. T bir parametre, T bir değişkenmiş. X'i iki t artı üç ile ifade etmiş, y'yi t eksi bir ile ifade etmiş. Doğrusunun denklemi nedir? Ben bu doğruyu o zaman x'li y'li bir şeyle ifade etmem lazım. Ne yapacağım? Yapacağım hareket çok basit arkadaşlar. Burada ortak kim? T değil mi? O zaman t'yi bir eşitleyelim. Bak t'yi bir x cinsinden yazalım. Bir de y cinsinden yazalım. Ne oluyor t? T eşittir. Bak buradan gidersem t eşittir demeyelim. Şunu alalım arkadaşlar. üçü karşıya atarsam x eksi üç eşittir iki t. Buradan da t eşittir x eksi üç bölü iki gelir mi? Gelir hocam. Buradan da eksi biri karşıya atarsam y artı bir eşittir t olur mu? E olur hocam. E t'ler birbirine eşit mi? Eşit tabii ki. Buradan da şu gelir mi? Şunları birbirine eşitlersem yani y artı bir eşittir x eksi üç bölü iki dersem x eksi üç neye eşit? iki y artı iki y. Buradan ne gelir? Hepsini bu tarafa toplarsam x eksi iki y eksi beş eşittir sıfır. Al sana doğru denklemi. Veya, veya şöyle de diyebilirsin. Hmm, y eşittir. Bunu karşıya attım. X eksi beş bölü iki de diyebilirsin. Doğrunun eğimi de dikkat et bir bölü iki. Y'yi yalnız bıraktığımda x'in önündeki katsayı doğrunun eğimini veriyor değil mi? İşlem hatası yapmamışızdır umarım.
Noktalarının geometrik yer denklemi nedir? Yine parametrik denklem vermiş. Bak şu x değil mi? Bu da y değil mi? X neye eşitmiş? T artı dörde. O zaman t nedir? X eksi dört müdür? dördü karşıya attım. Diğer taraftan y eşittir iki t eksi üç ise y ya da t diyelim yine. T eşittir. Bunu karşıya attım. Y artı üç bölü iki olur mu? Olur hocam. E, eşitle birbirine gitsin. X eksi dört eşittir y artı üç bölü iki. Buradan ne gelir? iki x eksi sekiz eşittir y artı üç. Hepsini bu tarafa at. iki x eksi y eksi on bir eşittir sıfır elde ettik. Neymiş bu? Geometrik yer denklemi. Yani bunu sağlayan noktalar neredeymiş? Bu doğru üzerindeymiş arkadaşlar. Bundan sonra ne yapacağım? Bu videonun devamında ne var? Parametrik denklem, tamam. Paralel doğru, dik doğru vereceğim. Paralel doğru vereceğim ya. Paralel doğruları vereceğim arkadaşlar. Hatta yeni bir videoda sanırım. Yeni bir video yapalım ya. Paralel doğru, dik doğru diye yeni bir video yapalım. Orada devamını görün arkadaşlar. Öyle daha iyi olur. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıklı günler, başarılar dilerim. Hoşça kalın.